Zeliha neredesin Zeliha?
Sesime gel, buradayım.
Allah'ın adını verdin. Zeliha ya şu ütünü buharını bu kadar basma ya. Vallahi Cağaloğlu hamamına döndü burası ha. Birazdan kese atacağım birine.
Ne yapayım? Hepsi kırış kırış olmuş.
Aynı senin yüzüne dönmüş işte.
Kız anne sen de mi buradaydın?
Maalesef ya, maalesef. Hep beni bununla yalnız bırakıyorsunuz.
Ay bununla mı? Hasan annene bir şey söyler misin?
Anneciğim şu kadının üzerine gitme. O bizim için çok değerli.
Heh.
Ütü yapıyor, bulaşık yıkıyor, çamaşır yıkıyor. Yemekler desen kötü de olsa yeniyor. Çocuklar da alıştı. yirmi beş yıldır bizimle nereden baksan teklemeden çalışıyor.
Lan teklemeden çalışıyor mu? Ya sen niye benden baba yadigarı ana dolmuşum gibi bahsediyorsun ya? Ayrıca ben bu evin çalışanı mıyım? Ha? Aşk-ı Memnu Katya mıyım ben?
Katya senden daha güzel la.
Asmalı Konak Dicle. Asmalı Konak Dicle. <laughs> Hayatım, kadın darıldı. Kadın darıldı. Canım benim Zeliha, öyle bir şey değil ya. Sen bu evin çalışanı falan değilsin. Saçmalama. Çalışanlar para alıyor. Sen bedavaya çalışıyorsun. <laughs> Benim gömleğimi ütülersin.
Anne öteğim sökülmüş hikayesin.
Anne ben dışarı çıkıyorum, babamı idare edersin.
Çayı silersin.
Hangi çayı? Aa!
Yaşasın kızım, yaşasın.
Allah seni kahretmesin. Bitmedi çilem be. Birinizde ne ihtiyacın var, bir şeye ihtiyacın var mı, iyi misin diye sormasın ha. Sormasın, belim koptu. Oh. Ay Allah'ım ya. Şöyle bir tuş olsaydı da basaydım da her şeyi halledeydim. Ne olurdu sanki. Ne oluyor ya? Ütü mü yapılıyor orada?
Yok, bu duman beni mahvetti ya.
Aa, sen kimsin?
Aksaçlı neneyim.
Aksakallı dedeye ne oldu?
Boşadım onu, şeytan görsün yüzüne.
İyi. E, niye geldin? Kız öldüm mü ben yoksa?
Yok Zeliha. Ama bu gidişle de fazla yaşamazsın kızım.
Ay bunu söylemeye mi geldin?
Ha, onca yolu bunu söylemeye geldim Gerzo.
Aa, Gerzo ne be?
Bak kızım, sen demedin mi o ben dileklerin, ben senin dileğini gerçekleştirmeye geldim.
Ay nasıl olacak o?
Dur bak, bakma bir tane. Al şunu.
Aa kumanda. Yalı Çapkını izlerim artık.
Bana bak, mundar edeceksin, ver. Ver geri o zaman.
Ay tamam tamam. Ne yapacağım bununla ben?
Bununla her şeyi yapabilirsin. Doları bile düşürebilirsin.
Her şeyi yaparsın. Duydun mu beni? Ama sakın kırmızı tuşa basma.
Ay niye?
Bak merak etme işte, basma diyorum sana.
Ama çok merak ettim.
Hadi yat uyu ne olursun.
Ay çok merak ettim ama bassam azıcık.
Hayır. Bak Zeliha, insanın başına ne gelirse ya meraktan ya...
Ay deme onu. Ay ne oldu ya öyle az önce? Aa, Allah Allah saçma sapan ya.
Ne oluyor kız sen? Ne kendi kendine konuşuyorsun? Sen benim arkamdan mı konuşuyorsun ha? Yüzüme söyle, yüzüme söylesene.
Ay hayır anne.
Sus konuşma. Müge Anlı'yı aç haydi.
Ay iyi tamam.
Hadi Müge Anlı'yı aç, Müge Anlı'yı aç.
Sen de bir dur, bitmiyor isteklerin ya. İzle al şimdi izle. Ay! Ay! Ay vallahi rüya değilmiş. Allah'ım gerçekmiş bu. Dur bakayım çalış.
Açsana Müge Anlı'yı, ne duruyor?
Allah'ım! Allah'ım! Ne oldu? Konuşsana haydi. Laf soksana bana kaynana. Kalırsın böyle. Kalırsın böyle kalırsın. <laughs> Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ay dur şu takma dişini alayım da dur. Dur şu takma dişini alayım. Şu gözlükleri de alayım. İşitme cihazını da aldım mı? Bütün fonksiyonları. Hiç anlamıyorum seni. Ne diyorsun hiç anlamıyorum. Ay kız kıyamadım dur. Ben seni kadar kötü değilim. Ay altak. Altak. Aslında neler yapardım ben sana ama neler yapardım neler.
O neydi kız Allah'ım? Tövbe estağfurullah. Gözüm görmez oldu, kulağım duymaz oldu, konuşamaz oldum.
Ay anne benden duymuş olma ama sona yaklaştıkça oluyormuş böyle şeyler.
Ne diyorsun lan?
Bacaklarda karıncalanma var mı?
Yok.
Ay yok. Ay yok. Ay yok. Karıncalanma asla yok.
Aa bacaklarım, bacaklarım da karıncalanma oldu.
Ah sen öleceksin o zaman.
Allah'ım sen koru ya Rabbim, Allah'ım ben namaz kılmaya gidiyorum ya Rabbim.
Git git. Git git ölmeden kıl git.
Bismillahirrahmanirrahim ya Rabbim.
Git. Ay Allah'ım ne güzel bir şey ya bu. Neler yaparım neler ben bununla. Ay. Dur kendim için bir şeyler yapayım. Ay.
Ulan elimde her şeyi yapacağım kumanda var. Yine on altı x hızla temizlik yaptım ya. Senin vizyonuna tüküreyim Zeliha. Hadi kahvaltı hazır. Ay sabah ettik iyi mi? Çok iyi oldu.
Sister, good morning. Ya abi Bartuncuğun profilini stalkladım. Yani iğrenç. Ben şu an yıkığım ya.
Ne diyor ben bunları hiç anlamıyorum ya. Alt yazı ekle.
Sister, good morning. Abi Bartuncuğun profilini stalkladım.
Bunu da gözüm görmüyor ya. Dil seçeneği.
Sabahınız hayır kardeş. Bartuncuğun profilini incelemişim. İğrenç. Ben indi mahvolmuşum.
Ha şimdi daha anlaşılır oldu bak.
Mənə ne olur? Nənə mənə danışıram ana. Lənət gitsin, ben odamdayım.
Özüne döndün, özüne ay balam. İyi oldu, kal öyle.
Zeliha, kız Zeliha. Anam bu ne yorgunluk ya. Vallahi her tarafım ağrıyor.
Aa, ne oldu be?
Ne demek ne oldu? Ne demek ne oldu kız?
Ne?
Dün gecenin yorgunluğu işte.
Aa, ne oldu ki dün gece?
Ne demek hatırlamıyorum deme.
Aa, ne bileyim çok hızlı geçti herhalde hiç. Yok bende.
Kız ne kelime, kız ne kelime. Başımı döndürdün ha.
Bir daha şöyle.
Başımı döndürdün ha.
Bir daha söyle.
Başımı döndürdün ha. Mahvettin beni. Yapma diyorum, hadi bir daha. Etme diyorum, hadi bir tane daha.
Ay, ay deli deli konuşma Hasan.
Ne demek konuşma? Konuşma diye bir şey yok. Ben bunu gideceğim kahvede anlatacağım. Herkese anlatacağım. Herkes yapsın.
Ne diyorsun lan saçmalama.
Kızım bu performansı bütün insanlığın öğrenmesi lazım. Evet.
Ne, ne performansı ya?
İşte biraz kollarımız koptu ama olsun yani artık.
Kolların niye koptu?
İşte bazayı kaldır, perdeleri as, kırlentleri geçir. İyi oldu ama ter attık yani, güzelmiş.
Ha sen onu diyorsun.
Sen ne diyorsun?
Bırak ben sana bir şey demiyorum ya. Öyle bir tuş da yok zaten.
Allah'ıma şükürler olsun sabaha kadar namaz kıldım. Kazaları da kıldım. Bu saatten sonra bana bir şey olmaz herhalde.
İyi hadi gelin, sıkıldım tek başıma kahvaltıya gelin hadi.
Ay ben de sen olsam kendimle baş başa kalsam benim de çok canım sıkılırdı.
<laughs> Çok kötüsün ha!
Bir susun artık be. Ay böyle de çok görüntü kirliliği oldu ya. Dur tamam tamam dur.
Anne çok kötüsün anne!
Ay yavaşlandırdın mı? Ne yaptım ben?
Çok acayip
Hayır hayır ya. Hızlı hızlı gülün bitirin tamam.
Ah gülü gülü öldük bu ne lan?
Gördün mü? Gördün mü ben arada bir bayıldım la gülmekten.
Kız nasıl oldu öyle bir anda?
Allah kahretmesin. Çok güldüm.
Baban görmesin, baban görmesin. Ne yapıyorsun? Ne, ne yapıyorsun sen Fatih?
Yakalandık ya.
Yakalandık mı?
Yakalandık ne demek oğlum?
Baba.
Yakalandık ne demek lan? Sen bize bakmayınca biz seni görmüyoruz mu zannediyorsun?
Çok mantıklı görüyorsunuz değil mi ya?
Neredesin sen?
Neredeyim ben? <clears throat> Evdeyim baba.
Fatih beni delirtme, neredesin sen?
Evdeyim baba işte.
Oğlum, dün çıktın evden gece eve gelmedin. Neredeydin sen?
Akşam çıktım evden, çocuklarla buluştuk, bahis falan oynadık, onlar olmaz. Oradan kızlarla buluştuk, o da olmaz, bir şey olmaz. Ee, babamın cebinden parayı aldım gittim, onu da anlatamam. Allah'ım adamın donuna kadar aldım ya. O da olmaz. Baba ben anlatamayacağım sana ya.
Sen benim cebimden paralar alıp gidip bahis mi oynadın lan?
Baba yok aslında öyle değil ya.
O zaman, o zaman bir dayağı hak ettin sen şimdi.
Dayak, dayak.
Sen
Ay dur, dur. Dur. Sen benim oğluma he. Sen benim oğluma he. Al sana al, al.
Allah!
Ah, ne yapıyor Hasan? Delirdin mi gerizekalı?
Baba ne yapıyorsun?
Ay kendine vurdu ya sana.
Lan ben...
Baba niye kendine vuruyorsun?
Lan oğlum bak seni...
Baba
Sen, sen benim oğluma he. Sen benim oğluma he. Sen benim oğluma he.
Lan!
Baba ne yapıyorsun koca adam Allah aşkına ya?
Lan oğlum hakikaten ne yapıyorsun lan? Sana bir tane çalın.
Sen benim oğluma he. Sen benim oğluma he. Yeter artık.
Allah!
Ne oluyor lan? Kendini niye dövüyor?
Lan oğlum!
Rabbim! Rabbim mübarek bir insan olduğumu biliyordum. Babam kendini şaplaklıyor. Biliyordum, biliyordum.
Oğlum, lan oğlum ben sana neden vuramıyorum lan?
Ne bileyim baba, dur ben sana deneyeyim, bekle.
Aa, yok artık. O kadar da değil. Babaya da saygısızlık he. Al sana babaya vurursun he.
Allah çarpıldı.
Biliyordum Rabbim, biliyordum.
Babam çarpıldı. Babamın aklına çarpı çarpı.
Salak.
Ben çarpıldım anne, çarpıldım.
Oğlum dur, sakin. Aç şu elini. Aç, dikel, ağzını düzelt. Bir şey olmadı ya. Allah Allah.
Ya çarpıldım sandım biliyor musun?
Ya gitti geldi.
Ne diyeceğim lan, bu sahne bana bir yerden tanıdık geldi ama nereden?
He, senin dişlerini çıkarınca da böyle oluyorum sen.
Hep senin yüzünden oldu ya bu çocuk böyle.
Ay ben ne yaptım canım şimdi? Aa.
Sus be, senin varlığın yeter. Ah Şerife, ah.
Anne Zeliha ben.
Ya seni biliyorum, senin yerine Şerife'yi alacaktık ne güzel. Salak gibi seni aldık.
Anne ne diyorsun ya?
Konuş Hasan.
Neden bunu daha önce söylemedin? Şerife'yi bana söylemedin sen. Şerife'yi bana söyleseydin her şey farklı olabilirdi.
Hasan ne diyorsun ya?
Doğru söylüyor. Bir de şaşırıyor ya. Bir Şerife'ye bak, bir kendine bak.
Ya Şerife'ye bakan bir de anama bakar mı ya?
Doğru danışır. Benim özüm de Şerife'den yanadır. Çok yaşlı kadın.
Bu da bunda kaldı. Ay yazıklar olsun size. Ne biçim konuşuyorsunuz ya?
Biçim konuşuyoruz ya?
Ne biçim konuşuyorsunuz ya?
Ne biçim konuşuyorsunuz?
Ne dedik?
Ben
Ne dedim ben anlamadım.
Oturun şuraya. Çok ayıp ettiniz ya. Zeliha tamam sen biz öyle şakalaştık kendi aramızda. Sen de yani sen sen yok övemiyorum. Olmuyor, yapamıyorum, olmuyor. Çıkmıyor.
Şaşırdık mı?
Hayır. <laughs> Ama şaka yapıyoruz canım.
Ay yeter be, yeter. Allah sizi kahretmesin. Sizi düzelteceğim bir tuş da kalmadı burada. Ay ben şu kırmızı tuşa basıyorum vallahi. Ne olacaksa olsun.
Fatih, Fatih oğlum hadi sen geç içerileri topla. Ben tamam. İçerileri topla. Kızım sen de anana bir kahve yap.
Yapayım.
Anana bir kahve yap.
Ben de e, bir kalkayım toz moz alayım, gelinime yardımcı olayım.
Ay Allah'ım keşke daha önce bassaydım ben bu tuşa ya. Hepsi düzeldi.
Güzel bir kahvaltı yapalım hadi bakalım.
Ya sabahtan beri uyutmadınız dır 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 be.
Şerife.
Ne biçim kahvaltı bu yarım yamalak ha? Niyaz çay nerede çay?
Hayatım ben poğaça şey poğaça ben poğaça.
Hayatım be, poğaça be, be, poğaça be, be. Senden olsa olsa simit olur be. Git çay koy demedim mi?
Şerife yeter artık bu şiddet.
Aferin kızım, ne güzel vurdun ya.
Be.
Şerifeciğim canım kızım.
Canım kızım mı?
Canım kızım benim.
Ne var fosil? Ne var dinozor?
Daha fazla hakaret et, daha fazla hakaret et.
Ederim, ederim, sen iste.
Ee, ben sana bir şey soracaktım. Ee, benim acaba tansiyon haplarımı acaba gördün mü?
Gördüm.
Heh, nerede?
Çöpe attım, git al.
Aferin kızım, ben hep çöpten hap içmek istemiştim zaten. Çok iyi yapmışsın.
Hadi git, git.
Tamam gidiyorum.
Kalk git. Hızlı yürü, hızlı.
Aa, bu düz yürüyebiliyormuş, beni yiyormuş lan.
Aa, hayır.
Geldi titrek. Ha. Bak kalmamış ki.
E, buyurun efendim. E, buyurun efendim kahveniz.
Gerizekalı.
Ay birileri mutfağa girmiş.
Kız bu ne biçim kahve? Sen bunu ocakta mı pişirdin?
Ya Mart ayındayız. Niye ocakta pişireyim?
Mal, mal. Git kumda pişir, bir daha pişir gel.
E, tamam Şerife anneciğim.
Ben senin nereden annen oluyorum kız?
E, tamam Şerif.
Şerif güzel. Şerif'i sevdim. Bak bunu da geri götürmedi aptal ya.
Aman boş ver o aptalı Şerif.
Heh.
Şerif ben dışarı çıkıyorum. Babam idare edersin değil mi?
Ederim Fatih.
Teşekkür ederim Şerif. Senden önce şerefsizdik. Ama artık bir şerefimiz var. Çok sağ ol.
Ee, hadi bakalım, hadi bakalım.
Görüşürüz.
Hasan, ee, oğlun çıkıyor, geceyi dışarıda geçirecekmiş. Aynı zamanda para çalıyor senin her gün cebinden bahis oynuyor.
Ne?
Şerefsiz.
O zaman dayağı hak ettin aslan.
Konuşma, konuşma, vur, vur, vur.
Ne demek dayak baba?
Oh!
Baba!
Oh!
Yapmayın!
Oh!
Ay yapmayın!
Oh! Çok güzel, çok güzel. Kimse ayırmayacak onları!
Ay ya beni niye görmüyorsunuz? Yapmayın!
Benim de canım gitti.
Allah!
Hasan!
Baba!
Fatih!
Ne oluyor?
Gel buraya!
Ya yapmayın. Şerife.
Oh be! Sabah sporumu yaptım. Bana bakın! Üç gün yemek yok size.
Oğlum! Oğlum! Baba bu kadını eve getiren aklına sıçayım seni.
Aa, anne ya.
Lan çocuğun tepesi.
Neden, neden, neden bu kadar erken bıraktın bizi anne?
Ah, ah Zeliha. Keşke ölmeseydin.
Ay yok, yok. Geri dön, geri dön, geri dön. Anam, anam, anam. Geri dön, geri dön. Ay nene, nene. Çalışmıyor kumanda nene. Nene.
Oy, acilen sigarayı bırakmam lazım.
Nene maşallah ya. Nene ne oldu, kumanda çalışmıyor. Öldüm ben, ölmüşüm.
Ah Zeliha, ben sana demedim mi kırmızı tuşa basma diye?
Ay dedin ama ne yapayım, bir o kalmıştı.
Neyse o tuş çalışmıyordu zaten.
Aa, e, nasıl oldu bu o zaman?
Ben yaptım.
Nasıl?
Bak, benim kumandam daha büyük.
Ey maşallah.
Hem bunda şifreli kanallar da var.
Kız ne diyorsun?
<laughs>
Bende yoktu.
Bende var hepsi.
Ee, niye böyle bir şey yaptı?
Ah Zeliha, sana dedim ki bütün dileklerini gerçekleştirebilirsin. Sen yine ailen için çabaladın. Ah, ama onlar şimdi cezalanmaları gerekiyor. Sen kendin için hiçbir şey yapmadın. Onların da cezalanması gerekiyor ve sensiz kalarak. Kıymetini ancak böyle anlayacaklar.
E bunu anlasınlar diye öldüm mü ben yani?
Ölmedin.
Ah iyi bari çok şükür.
Bitkisel hayattayım.
Ah! Nene ne diyorsun?
Öyle düşünme, bitkisel hayatta fena değil. Vejetaryen olmak gibi.
Kız ne diyorsun ya?
<laughs> Ya şaka yapıyorum ya, tamam.
E ne olacak?
Bak şimdi. Buradaki yeşil tuşa basacaksın, her şey başa geri dönecek, tamam mı?
E yeşil tuş yok burada.
Ne? Nasıl yok?
Nene ne diyorsun nene?
<laughs> Ya gel şaka yaptım.
Aa, vallahi çakacağım ağzına nene mene demeyeceğim. Ay ödüm.
Yaşlılara hiç saygı yok yaşlılara.
Hadi şu çocuk şöyle kaldı hadi.
Vallahi akıp gideceğim buradan aşağı doğru. Beynime kan gitti haydi.
Az daha muhabbet edeceğim.
Nene hadi uzatma nene.
<laughs> Şaka yapıyorum. Bak şimdi. Dur ben yaşlıyım kızım, hızlı konuşamıyorum.
Tamam nene ben seni dinliyorum.
Bak burada speak tuşu var. Ona basacağım. Her şey başa dönsün. Böyle öyle sonunu demesen de olur senin. <laughs>
Hızlı git bari buradan.
Ağzına sıçalar nene.
Zeliha! Neredesin Zeliha?
Buradayım.
Allah. Ya şu ütüyü bırak demedim mi ben sana?
Ah işte her şey başa dönmüş aynı.
Yoruluyorsun hayatım. Sen bırak. Biraz ben yapayım. Geç.
Gerçekten mi Hasan?
Geç canımın içi geç.
Canımın içi mi?
Evet.
Aa.
Canım annem, gel sana kendi ellerimle yorgunluk kahvesi yaptım.
Aa ne oluyor ya? Sağ ol kızım.
Annem, ekmeği aldım para üstü içinde.
Aa oğlum bahis falan oynardın.
Ay mübarek, o nasıl laf olur mu öyle şey ya?
Aa.
Zeliha bir şey diyeceğim kız.
Ha?
Ben seni çok seviyorum ha.
Aa. O nasıl o?
Hayır, ben daha çok seviyorum.
Vallahi seni çok seviyorum.
Aa ne oluyor size?
Anne ben yakınındaydım, en çok ben severim.
Ay sizi yerim.
Canımın içi.
Ben de sizi çok seviyorum. Ay.
Kurban olayım.
Zeliha kızım.
Kızım mı? Anne?
Kızım.
Anne!
Kızım.
Anne!
Yaklaşma. İçim almıyor, ben yapamıyorum ya.
Ya ama olmaz. Olmaz ki ya.
Ay
Başlıyor şimdi mutfakta.